Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere SonOyuncu ve CraftRise'te yapmış olduğum hilemi tanıtacağım. Arkadaşlar öncelikle R A R dosyasını açıklamadaki vermiş olduğum linkten indiriyorsunuz. Ondan sonra içindeki klasörü masa üstüne atıp çalıştırmanız gerekiyor arkadaşlar. R A R'ı kapatıyoruz. Exe dosyasını başlatıyoruz. Arkadaşlar güvenmeyenler, virüs diyenler illaki olacaktır. Virüs Total'e taratabilirsiniz. Gördüğünüz gibi Defender de hiçbir uyarı vermedi. Arkadaşlar öncelikle CraftRise çalıştırayım. Çalışıyor mu diye test etmek amaçlı. Arkadaşlar burada birazcık beklememiz gerekiyor. Arkadaşlar evet, görmüş olduğunuz gibi CraftRise açıldı. Bir de şimdi son oyuncuya bakalım. Son oyuncu da çalışıyor mu diye. Arkadaşlar hilenin dosyalarını falan da hazırladığı için birazcık zaman alabiliyor bu süreçler tabii ki de. Evet, görmüş olduğunuz gibi son oyuncuya da giriş yapıyor şu anda. Son oyuncunun kurulum ekranında şu anda arkadaşlar. Evet, son oyuncuyu da çalıştırdı. Arkadaşlar şimdi oynanış videosuna geçelim. Görüşmek üzere.
Parayı kolay kazanacağım, kolay bu bence bana sorarsan. Arabada kayınçolarla, yanımda Merve, çizmesi kaplan. Kız matmazel, çantası Chanel, çıkarıyor beni aga dinden imandan. Hilton otel, birçok model, oda servisi dompileri yolla. Geri geri geleyim, bugün istedi onu ertelemedim. Araçta tam gaz, petrolü yedim ama açıkçası beni pek etkilemedi. Yeni aldım Prada bir şey, kumaş lüks dirseklerimindeydi. Basıp geçtim trafik değil, çaldırma güzelim trafikteyim. Parayı kolay kazanacağım, kolay bu bence bana sorarsan. Arabada kayınçolarla, yanımda Merve, çizmesi kaplan. Kız matmazel, çantası Chanel, çıkarıyor beni aga dinden imandan. Hilton otel, birçok model, oda servisi dompileri yolla. Geri geri geleyim, bugün istedi onu ertelemedim.